Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Geçen bayram ben evden çıkmadım. Şeker sanıp yemesinler diye. Bu bayramda sen çıkma. Öküz sanıp kesmesinler seni.
Saçların düz daha iyi, kıvırcık daha iyi falan. Tatlım, kendine gel. Bana hepsi yakışıyor.
Ee, hayatımda birisi yok.
Cemre, sen bizim-
Bu konuda hassasım bak abi. Üstüme gelme.
Bir şey söyleyeceğim, bu konuda niye hassas olunuyor ki?
O kadar kolay değil abi. Duyguları belli etmek kadar yaşamak da çok zordur bu hayatta.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.
Yemek geldi. Yemek, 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 yemek.
İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize sorduk. Everest'in tepesine çıkıp burası olmamış deyip aşağı inmek istiyorum.
Maltepe'de niye oturuyorsun?
Şöyle, babamın e, çalıştığı yer Gebze'de, o yüzden çok zor oluyor.
Baban nerede çalışıyor Gebze'de?
Biliyor musunuz? Kapak.
Bilen var mı?
Bütün kola kapağı falan onların hepsini yapıyorlar. Rakı kapağı, su kapağı hepsini.
Bu da bana kapak olsun.
Hadi oyna.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana.
Aşk iki kişiyle oynanır ve iyi olan kaybeder.
Kurumuş boğazım.
Böyle yemeye devam edersen bu kapılardan zor geçersin.
Tombul oldum diye sevme beni. Küstüm.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun beni?
Hey! Alo! Hayatım!
Ne oldu hayatım ya?
Şurayı da tuttum.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Nihal, kendi mutluluğundan sen sorumlusun. Diğerleri bizi ancak biz kendimizi seviyorsak severler.
Yani hayatıma giren yanlış insanlar yüzünden insanlığa karşı duygu ve hislerimi kaybettim. O yüzden şimdi hiç öyle sevgili bile düşünmüyorum yani. Ya tamamen o yanlış insanlardan sonra oldu bu. Ya insanlığı seviyorum ama yani bu konularda güvenemiyorum. Hayatımı hani biriyle paylaşamayacağım sanırım. Tek başıma yaşlanacağım.
Arkasından fark edeceğim yaşlandığımı. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımda.
Camın önündesin ve yağmur yağıyor. Son bir sözün var mı? Wow.
Benden sevgi değil, Canımı istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Boynum kıldan ince, vur gitsin beni.
Allah kavuştursun usta.
Memati, sen sen ol. Her konuyla karşıma gel. Sakın kadın konusuyla karşıma gelme. Bitiririm seni.
Usta büyük konuşuyorum. Her mevzuyla gelirim, kadın mevzusuyla gelmem. Kadın kız işi bizi bozar.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Gençler heyecanlı, kanları kaynıyor. Hemen olsun istiyorlar.
Konuş mu lan bu?
on beş senede değişmeyen bir şey var mı abi sen söyle.
Var. Ümit Besen. Değiştirin lan şu kaseti.
Ne var lan ne var?
What's up, yazar?
Kulağında kir var.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin gönlü yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin gönlü yandı tutuştu. Hop lay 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 lay.
Efendim? Anlamadım.
Yaklaşma diyorum evladım, nesini anlamıyorsun?
En son ne zaman ağladınız?
La güldüğümüz yok ki zaten.